Partimin vefakar kadınları ve basının temsilcileri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Gökmen Şenol, partimizin otuz üç yıllık emekçisiyim. Devrimci kültüründen geliyorum. Örgütümüzün gençlik kolları, Merkez İlçe Kadın Kolları, iki dönemde ana kademede Merkez İlçe yönetiminde görev aldım. Beni, bizi layık gören örgütümüze buradan çok teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, on beş Şubat iki bin yirmi dört Perşembe günü itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli İl Kadın Kolları Başkanlığı'na atanmış bulunmaktayız. İlimize, ailemize, örgütümüze hayırlı olsun. Sınıflar arası uçurumun her geçen gün arttığı, derin yoksulluk ile yüz yüze geldiğimiz, doğal afetlerin kalıcı manevi tahribatlarına sebep olduğu, kişisel hak ve özgürlüklere saygının kalmadığı, gerçek değerlerin unutturulduğu, doğadaki her türlü canlının, ağacın, suyun, kadının ve çocuğun yaşam hakkının elinden alınmaya çalışıldığı ülkemizde, ülkemizde unutmayın ki en ağır bedeli elbette kadınlar ödüyor. Ev ekonomisine katkıda bulunmak için istihdama katılan, çağdaş dünyanın getirilerine ayak uydurmaya çalışan ve bini bin yapan, üreten de kadın. Çocuğunun beslenme çantasına yiyecek koyamadığı için çocuğunu okula gönderemeyen, erkek şiddetine uğrayan, sesi kısılmaya çalışılan, ötekileştiren, kotalara sığdırılmaya çalışılan da kadınlar. Özetle sevinci ve kederi aynı bedende hissedip yaşayan hep kadınlar. Ama bir kez, bir kez daha hatırlayalım. Sudan'da Kandakı devriminde, İran'da Mahsa Amini protestolarında, orman kıyımına dur demek için Akbelen'de, taş ocaklarına karşı İkizdere'de ve daha birçok yerde kadınlar direndiler ve yeniliklerin ve devrimlerin de öncüsü oldular. Tüm bu cesaret gerektiren ve bizlere ilham olan öncülerden hareketle kadınlara açık çağrıda bulunuyoruz. Gelin, Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bir araya gelelim. Hak verilmez, alınır değerli arkadaşlarım. Kapıları aralayan biz olalım. Bu hakkı kendimiz yaratalım. Çünkü bizlerin en iyisini hak ediyoruz.
Biliyoruz ki kadın toplumun en etkili, yönlendirici ve birleştirici unsurudur. Kadının müdahil olmadığı hiçbir sosyal, kültürel veya siyasal hareket başarıyı yakalayamaz. Kırklareli'min aydın yüzlü kadınları, gelin bir olalım, birlikte olalım. İlk hedefimiz önce yerel seçimlerde merkez ve tüm ilçelerimizde altı oklu bayrağımızı dalgalandıralım. En kısa sürede de iktidar yürüyüşüne başlamak istiyoruz. Modern Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de vurguladığı üzere dünyada her şey kadının eseridir. Teşekkür ederim. Katılımlarınız için çok teşekkür ederim, destekleriniz için. Şimdi yönetimimizi tanıtmak istiyorum size. Aynur Mayda, Ayten Erge, Deniz Öztekin, Figen Özbay, Gönül Kurt, Gözde Düzyol, Gözde Özel, Hayriye Asırcıoğlu, Hikmet Demirbaş, Ürmüz Orhan, Nalan Döner, Nevin Akkoyun, Nursel Aldemir, Seyhan Sansar, Şükran Türk Yılmaz. Yönetim kurulumuzda bu arkadaşlarımızla birlikte
Herhalde beraber fotoğraf çektireceğiz.
Evet.
Olacağız galiba, değil mi?
Evet, bir tebrikleri alalım yeni kadın kollarımıza.
Öyle yapalım, evet. Tebrik ederim. Tebrik. Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
İnşallah hep birlikte başaracağız.
İnşallah.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Hepinizin eline ayağına sağlık. Yanımızdasınız. Zaten tek bir iş tek başına olmaz. Ekip işidir. Birlikte altı oklu bayrağımızı Kırklareli'mizin her yerinde dalgalandırmak istiyoruz. İnşallah sonra da iktidara yürüyelim.
Sayın Başkanım, Merkez İlçe, e, İlçe Sekreteri olarak yönetim adına, adına sizleri tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görevinizde başarılar diliyorum. İnşallah sizin de dediğiniz gibi otuz bir Mart'ta e, bayrağımızın, altı oklu bayrağımızı belediye meclisine dikeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi bir fotoğraf verelim kadınlarla biz.
Evet, şöyle genel bir fotoğraf alalım. Recep, bu koltukları alalım oradan, sandalyeleri.
Şöyle versek daha iyi.
Var var. Var. Tamam. Şey, şöyle bir kadın görüntüsü aldık. Sandalye öne koyalım. Doğru. Öyle.
Gel sen de arkaya kamerayı kaybet, çek oradan şimdi. Şey, Umut sen bu tarafa geç. Bu tarafa doğru at kendini. At kendini bu tarafa doğru. Git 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 sağa doğru git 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 sağa doğru.
Abla biraz öne doğru bu tarafa doğru gelseniz hepiniz. Yere de çekebilirsiniz.
Başka buraya.
Kızlar gülümseyelim.
Gülmekten patlayacağız.
Harikasınız. Bir de el sallar mısınız rica etsem?
Kalple yapalım.
Evet, kalp yapabilenler.